İğneyi Unutma. Safiye her gece anasını rüyasında görür, rüyadan uyanınca büyük bir acı hissederdi. Gecenin alyalazında gözyaşları üşütürdü yüreğini. Yatak sıcaktı ama gözyaşları buz gibiydi. Ne kadar özlemişti böyle. Birkaç hafta olmuştu anası bu dünyadan göçeli. Herkes anasını Güllü diye çağırırdı. Asıl adı Gülfikar uzun geldiği için böyle derlerdi. Rüyasında anasına doğru koşuyor, tam eline tutacak gibi oluyorken birden uyanıyordu. Tekrar gözlerini sıkıca kapatıp yeniden aynı rüyayı görmeye çalışıyordu ama dalmak ne mümkün. Gözlerine hasret kokan gözyaşlarından başka bir şey gelmiyordu. Sabaha kadar anasının özlemiyle için için ağladığından yastık ıslanırdı. Bunu da küçük kardeşinden gizlemek zorundaydı. Çünkü anası Selim'i Safiye'ye emanet etmişti. Son görüşmelerinde ellerini avuçlarının içine alırken güzel bir seyahate çıkacakmış gibiydi. Avuçlarına ne zaman baksa anasının sıcaklığı parmak aralarından düşüp kaybolacakmış gibi gelir, ellerini sıkı sıkı yumardı. İşte sırf anacığını verdiği bu söz yüzünden gece sabaha kadar gözyaşlarıyla ıslanan yastığını kardeşi Selim'den gizlerdi. İş yapmak Safiye'yi hiç mi hiç yormuyordu. Akranları dışarıda oynarken o kazları suya götürmek, çamaşır yıkamak, kardeşine ve babasına yemek hazırlamakla uğraşıyordu. Bu işlerin yanında bir de uyurken altını ıslatan Selim'in yatağını bahçe duvarına asmak vardı. Safiye anasından kalan bütün eşyalara gözü gibi bakardı. Tertemiz kullanır, onlara zarar gelmemesi için özen gösterirdi. Anasının en sevdiği gül desenli önlük bir gün koyunları sağarken yırtıldı. İçi parçalandı. Adeta önlükteki güllerin dikenleri yüreğine sürtülmüş de acı veriyordu. Yırtılma sesini duyar duymaz koyunun memesini bıraktı, dona kaldı. Önlüğü incitmekten korkar gibi nazik hareketlerle kollarının arasına alıp iyice kokladı. Sanki hala anasının kokusu vardı. Akşam saatleri olduğu için sökük tam görünmüyordu. Önlüğü tamir etmeyi düşündü ama akşam vakti iğneyi, ipliği nereden bulacaktı? Köydeki dükkanlarda da yoktur diye düşündü. Ancak babasına söyleyecek, ilçeden almasını isteyecekti. Süt sağmayı yarım bırakmamak için işini tamamladı. Sütü sağıp elinde bakraçla içeri girdiğinde babası da kapıdan giriyordu. Safiye'yi gören Zihni Ağa, "Benim güzel kızım nasılmış bugün?" "İyiyim baba." "Bize hangi yemeği yapacaksın bu akşam?" "Süt çorbası baba." Süt çorbasını duyunca Selim'in gözleri parladı. "Benim de nicedir aklımdan geçiyordu. Anamın da en çok sevdiği yemek" deyince bir an için odayı sessizlik kapladı. Zihni Ağa bu durumu geçiştirmek için Selim'i kucağına alıp "Bugün kazları iyi otlattın mı? Bakayım" dedi. Selim sarı kaşlarını heyecanla kaldırıp cevap verdi. "He ya baba, hem de en yeşil yerlerde otlattım.
Aferin benim aslan oğlum. Selim büyük adam gibi konuşunca evin neşesi gelirdi. Yemek hazırlanırken Safiye babasına yaklaşıp sordu. Baba, yarın ilçeye giden biri var mı? Hayırdır, ne oldu ki? Önlük yırtıldı da dikecek iğne iplik lazım oldu. Hele bir sabah olsun bakarız çaresine kızım. Elbet bir giden bulunur. Safiye bütün akşam yırtılan önlüğü düşündü. Bu düşünceyle uykuya daldı. Rüyasında annesini gördü. Yine güller arasında duruyordu. Bu kez Safiye'yi yanına çağırıp, kızım iğne iplik arıyorsun. Ocağın üstündeki taşta iğne ve iplik var. Onları oradan al ama kullandıktan sonra komşu Zehra yengene götür. İğneyi ondan emanet almıştım dedi. Safiye şaşkınlıktan sadece peki ana diyebildi. Aman emanetleri vermeyi unutma diye ilave etti Güllü ana. Unutmam ana dedikten sonra bir daha anasına sarılacaktı ki yorgana sarılmış bir şekilde uyandı. Bütün bunların bir rüya olduğunu anladı. Rüya devam etsin diye ümitle gözlerini kapadı ama nafile. Uyku girmiyordu gözüne. Sabah ezanı da okunmaya başlayınca kalkıp abdest aldı. Bu arada babasının da uyandığını fark etti. Babası namaz için camiye gidecekti. Safiye namaz kıldıktan sonra hava aydınlanana kadar ocağı yakayım dedi. Kibrit almak için ocağın üstündeki taşa baktı. Rüyasında anasının söylediği yerde burulu bir kağıt gördü. Aceleyle aldı. İçini açınca hayretler içinde kaldı. Anasının dediği gibi kağıdın içinde iğne iplik vardı. Kağıdı bir kelebek kanadının narinliği ile iyice göğsüne bastırdı. Anasına hasret gideriyordu. Bu arada birazdan babasının camiden geleceğini ve ocağı hala yakmadığını hatırladı. Ocağı bir çırpıda yakıp üzerine akşamdan kalma çorbayı koydu. Ardından da önlüğün yırtığını özene bezene dikti. Ocaktan kor alıp kömürlü ütünün içine koydu. Dikkatli bir şekilde ütüleyip dolaba yerleştirdi. Zihni Ağa eve geri geldiğinde bütün olanları ona anlattı. Babası gözyaşlarını gizlemek için koyunları bahane edip odadan çıktı. Kahvaltı hazırlanırken babası da koyunları köyün sürüsüne katmak için köy meydanına gitti. O da Selim'i uyandırmak için odasına gittiğinde Selim'in uyandığını, suç işlemiş gibi bir köşede beklediğini gördü. Anlaşılan yine altına kaçırmıştı. Safiye kardeşini daha fazla üzmemek için yanına gidip, "Aa benim güzel kardeşim, ne üzülüyorsun? Asarız dışarıya, öğleye kadar kurur. Çarşafı da yıkadık mı mis gibi olur," dedikten sonra yorganı kucaklayıp dışarı çıktı. Kahvaltıdan sonra anasının söylediği iğne ipliği alıp komşularının yanına gitti. Ne diyeceğini bilemediği için sadece iğneyi ipliği uzatıp, "Anam rüyama girdi, bunlar Zehra yengenindir. Ona ver deyiverdi. Daha fazla konuşamadı. Yutkundu ve yerinde kala kaldı. Duyduklarını Zehra Hanım'ın aklı almıyordu. Başındaki yaşmağı düzeltir gibi yapıp yaşmağın bir ucuyla da gözyaşlarını sildi. Başını iki yana sallayıp, "Hey gidi rahmetli, senin gibi komşu az bulunur," diyebildi ancak. Safiye evde işlerinin olduğunu söyleyip evden çıktı. Zehra Hanım da, kızım buraya kadar gelip hemen mi gideceksin? Bari bir ayranımı iç dedi. Başka bir zaman inşallah diye cevap verdi Safiye. Safiye geri dönerken anasının vermiş olduğu görevi yapmanın huzuru ile evinin yolunu tuttu. Yolda Selim'i, kazları suya götürürken arkadaşlarıyla şakalaşmasını görünce hüznünün biraz daha azaldığını hissetti. Artık o kadar hüzünlü değildi.